Seçilirsen tebrik ederim. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Şükrü Gülez, yerel seçim çalışmalarına İzzet Baysal Caddesi'nde devam etti. Caddenin şehrin ana caddesi olduğunu söyleyen Gülez, şu caddeye bir bakın. Bu caddede Bolu'ya özgü ne görüyorsunuz? Hiçbir şey. Trafiğe kapatılıp banklarla doldurulmuş ve insanlar tembelliğe itilmiş dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi arkasından aldığı rüzgarla Bolu'nun her yerine sirayet etmiş durumda. Bu caddedeki gördüğümüz ilgi ve alaka bunun en güzel ölçüsü olsa gerek. İzzet Baysal Caddesi ilimizin ana caddesi ve en önemli noktası durumundadır. Bu caddemiz Bolu şehrinin markalaşmasında çok önemlidir. Şu anki mevcut yönetim bunu diğer işlerde olduğu gibi sadece sözlerle, vaatlerle yapıyor. Uygulamaya gelindiğinde bir acemilik hakim. Bu caddenin yapılanmasında son derece yanlış işler yapılmış. Yapboz mantığıyla yapıldığı için hepimiz bunlara şahit olduk. Doğru düzgün bir yapılanma gerçekleşmedi. Bolu'nun genel karakteristik yapısını yansıtacak bir özelliği olması lazım. Güzel çam ağaçlarıyla süslenebilir. Etrafında çiçek bahçeleri oluşturabilir. İnsanların yürüyüşünü engelleyemeyecek şekilde küçük dokunuşlarla daha güzel, daha Bolu'ya uygun bir şekle dönüştürülebilir. Ayrıca kışın yağan kar neticesinde hiçbir önlem alınmadığı için insanlarımız büyük sıkıntılar yaşamıştır. Yazın da aynı sıkıntıları yaşayacağız. O güneşin sıcaklığında insanlarımız son derece rahatsız olacaklar. Bütün bunları biz inşallah Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyesinde küçük dokunuşlarla normal Bolu'nun karakteristik yapısına uygun hale getireceğiz.